Görüş. Yolculuk nereye?
Gaziantep'e.
Öğrenci misiniz?
Evet. Bitti çok şükür de.
Bilet fiyatları nasıl yani?
Bilet fiyatları yüksek bize göre ya. Baya yüksek hem de yani. İnşallah düzelir diyeceğiz de düzelecek gibi de durmuyor. Maalesef.
Bilet fiyatları nasıl?
300.
Geçen yıl ne kadar?
Valla geçeni bilmiyorum. 250 idi. 200 200.
Ucuz mu geliyor, pahalı mı?
Şu anda ucuz.
Rahat yolculuk yapabiliyor musunuz?
Rahat yolculuk yapamıyoruz eskisi gibi. Geçen sene 40 lira olan fiyat bu sefer 200 lira olmuş. Yani Cumhurbaşkanı diyor gezebilirsiniz 15 Temmuz'dan sonra ama fiyatlar yüksek. Nerede gezeceğiz? Hani para? Veriyor 850 lira kredi veriyor, alıyor bizden 100 bin lira. Enflasyonla birlikte. Eskisi gibi değil hayat. Zor. Allah yardımcımız olsun.
Mazot her gün her sabah mazota zam, akşam mazota zam. Araba kurtarmıyor ki.
Fiyatlarına.
Tabii kurtarmıyor, araba kurtarmıyor. Kaç tane yolcusu var bakıyorsun işte. 15 tane İstanbul'a gitse 300 lirada ne yapar? Ne yapar? Siz hesaplayın.
İstanbul şu an 650 TL. Bursa 600 TL. Urfa 150 milyon. Yani yerine göre değişiyor.
Geçen yıl bilet fiyatları ne kadardı?
Geçen yıla göre yarı yarıya şu an, hemen hemen yarı yarıya evet. Hemen hemen %100 zam aldım.
Peki vatandaş rahat yolculuk yapabiliyor mu bu fiyatlarla?
Geçen seneye göre, taleplere göre rahat edemiyor. Niye rahat edemiyor? 650 TL bir İstanbul seyahat ettiğin zaman bir o kadar da yolda harcıyorsun. 1200 TL falan paran geliyor. Tabii bütçeye göre de bu da bir insana biraz ağır geliyor. O yüzden biraz sıkıntı.
Şu anki bilet fiyatları ne durumda?
Şu an İstanbul'u yazıyoruz 650 milyon.
Pahalı değil mi?
Kurtarmıyor ki. Burada dolu gelse, orada dolu gelse yine başa baş geliyor.
Yani bu fiyatla bile kurtarmıyor mu?
Kurtarmıyor şu anda.
Peki yolcular ne diyor fiyata?
Yolcular da tepki gösteriyor bazen. Yüksektir. Ne yapalım? Arabayı da kurtarmıyor. Adam 5 lira bağlamış bir araba almak için. Burada dolu gidiyor. Zaten orada boş geliyor. Yine kurtarmıyor.
35 senedir bu sektördeyim. Yani bu sene gibi kötü bir sene görmedik. Mazot her gün pahalı oluyor. Yolcular seyahat edemiyor. Gidiş dönüşler arabalar boş gidip geliyor, kurtarmıyor. Burada Diyarbakır, İstanbul gidiş geliş 30 bin TL yakıt yakıyor. Yoğunluk yok. Geliş biraz iyi. Gidiş zaten hiç kimse yok. Otogarı görüyorsunuz.
Biz Elazığ'a taşıyoruz 100 TL. 150 kilometrelik yol 100 TL.
Geçen yıl ne kadar?
Geçen yıl 30 liraydı.
30 liradan 100 liraya çıkması.
Yanlış tabii yanlış ama abi mazotu da biliyorsunuz. Enerjiden kaynaklı yani. Mazot biraz zam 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 mecbur. Ya şu 100 TL'de bile gerçi araç göndermekte de zorluk çekiyoruz.
Yani bu fiyat bile kurtarmıyor mu?
Esnaf da sıkıntıda. Şu şekil yani araba dolu giderse fiyat kurtarır ama yani arabanın doluluk oranı yok. Ya bayram ağzıdır bak aracı görüyorsun abi. Değil mi?
Peki yolcular ne söylüyor bu fiyata?
Yani hepsi şikayetçi fiyattan ötürü. Yani fiyat konusunda yolcularımızla çok tartışıyoruz mesela. Ama bize de hak verilmesi lazım. Onlar da haklı. Biz de ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Yaz sezonudur, insanlar normalde tatile çıkar. Diyarbakırlar rahat tatile çıkabiliyor mu?
Ya şu an mesela ben bu kaptanım, şoförüm. Ben yıllardır çocukluğumdan beri bu işi yapıyorum. Eskiye göre mesela eskiye göre yaptığım zaman eski tadı alamıyorsun. Hani göremiyorsun, eski bir tadı göremiyorsun. Önceden dediğim gibi bayram arifesi özellikle bu zamanlarda gördüğün zaman ne bileyim yoğunluk vardı. O bir heyecan vardı, o bir şey vardı. Şu an yok, hüzün var. İnsanlarda bir kırgınlık var. Ya onu bize de yansıtabiliyorlar mesela. Ya ne bileyim evde adamın herhangi bir kendisi problem olduğu zaman onu bize de yansıtabiliyor. Yani biz o şeyi, o atmosferi göremiyoruz. O mutluluğu, o heyecanı, ne bileyim o bayram mutluluğunu, yani o otogardaki sevinci göremiyoruz. Çünkü biz yıllardır bu işi yaptığımız için insanları az çok görebiliyoruz ama maalesef ki bu bayram insanlarda o şeyi göremiyorum. O tadı, o mutluluğu, o heyecanı göremiyorum.
Valla bilet fiyatları şu an İstanbul 650 vatandaş için çok tabii büyük bir para. Kişi başı 650. Kimse ailesiyle gidip seyahat edemiyor. 3 tane aile gitse 2000, 2, 3000 TL yakın paradır. Kimse yolculuk yapamıyor yani. Arabalar boş gidip geliyor. Çok kötü. Bu sektör şu an kötü bir dönemini yaşıyor. Can çekişiyor.
Abi tepki olsun diye evden çıkmayan var. Bilet bilet kesmeyeni. Yani eskiden abi şöyle söyleyeyim. Mesela şuradan bir 3-5 sene öncesine gideyim. Adam Elazığ'dan gelirdi Diyarbakır'da ciğerini yer giderdi. Rahatlıkla gelip giderdi. Şimdi biraz ciğer yemeği işi var gelemiyor yani.
Peki bu yolcu sayısı, bu bilet fiyatları firmaları kurtarıyor mu?
Şöyle söyleyelim, kurtarmıyor da ama niye yapıyorsunuz dediğiniz zaman bunu çarkın dönmesi lazım. Çünkü sadece mazot fiyatlarıyla bitmiyor bu işler. Aracın bakımıdır, ne bileyim bir takım lastik alıyorsun 25 bin lira, bir personel parası veriyorsun 1500 lira, çayını, suyunu, ikramını yani vesaire kurtarmıyor, ağır geliyor. Eskiye göre çok ağır.
Bak bir yazıhaneci olarak abi örnek veriyorum. Yani 11'de çıkan aracım 3 yolcuyla gitti. 12'de çıkan aracım 2 yolcuyla gitti. Yani 100 milyonun tamamı kar olsa ne yazar?
Mevzu bu.
Yolcular bilet fiyatlarına itiraz ediyor. Siz masraflardan bahsediyorsunuz. Nasıl olacak?
Mecburen bunu dengelemek zorundayız çünkü ekonomiye göre biz de böyle bu şekilde böyle bir nasıl söyleyeyim bizim giderlerimize göre bunları da yüksek tutmamız gerekiyor. Tutamazsak biz geçinemeyeceğiz. Tabii vatandaşa göre de bir vatandaş yerine kendimi koyduğum zaman 650 TL bilet fiyatı gerçekten çok yüksek.
Diyelim Elazığ'a gidiş geliş mesela bir araç ne kadar yakıyor?
60 litre yakıt yakar abi. 60-65 litre arası. Günümüz şartlarında yani mazotun litresi şu an 26-27 arası. Hesaplayın. 60 litreye çarparsak 1800'e yakın mazot yakır. Ama o aracın buradan aldığı 200 para. 200 lira para. Oradan daha dolu gelecek mi gelmeyecek mi o da meçhul. Yani dolu gelse daha el ele baş başa masrafını kurtarır yani.
Geçen yıla göre yolcu sayısında ne kadar bir düşüş?
Çok fark var. Geçen sene bu zamanlarda garaj doluydu. Mesela örnek veriyorum, garaj doluydu, bayram arifesiydi. Ne bileyim okullar tatildi. Yolcular güzel gidip gelebiliyordu. Fiyatlar düşüktü. Ama şu an yüksek olduğundan dolayı bir öğrenci gidip gelemiyor. Bir sefer gidiyor. Örnek veriyorum, aile ziyaretine gidemiyor. Git gel ayrı bir masraf. Artı ne bileyim ağır geliyor ya. Böyle biraz düşündüğün zaman çok fark var. Geçen seneye göre.
Ben kendim aslen Mardinliyim ama doğma büyüme Diyarbakırlıyım. Ben 8 yıldır ben bu işi yapıyorum. Muavinlik yapıyorum, gideyim geleyim. Hem bu krizden dolayı yolcular, yani tek yolcular değil şoförler bile yani artık dayanamayacak güce şey geldi. Geçen öğrenci getirdim, yolda ağlıydı. Ki ailesini özlemiş diye sandım, yani bir sıkıntı mı var? Yok dedi, ben bunu hesap ederken bende yemek parası kalmadı dedi. Bilet parasıyla yani yemek parasını bir edememiş. Demiş belki bilet bu kadardır, yemek bu kadardır, onu hesaba katmamış. Bilet Erzincan'dan buraya 400 milyon paradır. Allah'tan reva mıdır bu? Yani ben çalışan olmama rağmen ben bunu söylüyorsamsa yolcular o zaman isyan ediyorlar. Ben buradan şu an Batman'a gideceğim. Çalıştığıma rağmen ücret vereceğim. He. 80 milyon ya Allah'tan reva mıdır? Çalıştığım parayı oraya vereyim.
Yok. Ne kadar çalışıyorsunuz?
Efendim abi?
Günlük ne kadar çalışıyorsunuz?
Abi günlük değişiyor abi. Uzun sefer var, değişiyor. Uzun sefer 400, kısa sefer 200. Sigaramızı biz kendi cebimizden alıyoruz. Ondan sonra abime söyleyeyim eyvallah. Yani yemeği de bize beleşe vermeseydiler biz bu işi beleşe yapacaktık. Hani yok. Sana başka ne söyleyeyim abi? Yolcuların halini belki bak görüyoruz. Otogar bomboş. Bir şey söyleyemiyoruz tabii. Şimdi yanlış bir şey söyleyemiyoruz. Biz çalışan emir kuluyuz. Yapacak hiçbir şeyimiz yok abi. Allah yardımcımız olsun. Bir an önce seçimin gelmesini bekliyorum.